Merhaba arkadaşlar, ben Mert o zaman gördüğünüz gibi Underworld Office'da devam edeceğiz. Hadi seyretmeden başlayalım. En son burada kalmıştık ve ben biraz açık tutmuşum telefonu. O yüzden böyle bayağı bir yani devam etmiş. Yani pek fazla da devam etmemiş yani. Yani iyi isterim demiş. Sonra da Hayden bir şeyler demiş. Sonra da kararımızı vereceğiz. Mesela Luke canavar tarafından yenilebilir veya hafızasını kaybedebilir. Ben buna karar vermiştim ki. Yine reklam. Hayden sadece bu kadar tehlikeli olabileceğini söylüyor. Yani bu durumda kapıyı açmamız gerekmiyor. Eğer Kitty hiç kin beslemeseydi ve sadece Luke'u ziyaret ediyor olsaydı rüyayı temizlersek ölümlüler Kitty ile bir daha asla karşılaşamaz. Bilmediğin her bir şeyi nasıl bilebilirim? Kitty'nin zararlı bir şey yapabileceği ihtimaline karşı güvenli oynamak daha iyi olurdu. Tehlikeli olsa bile Kitty ile tanışmak denemeye değer olabilir. Ne yapayım oğlum Kitty'ye? Kitty'nin beni unutmasını ve huzurlu bir yere gitmesini istiyorum. O iyi bir kediydi. Bu yüzden onun benim yüzümden kötü bir şey yapmasını istemiyorum diyor. Luke'un rüyasından çıktık galiba. Kitty'ye ne oldu? Kedisinden kurtuldu mu? Kitty'ye ne oldu? Lan Hayden kel miydi? Ha. Ha, Hayden şapkasını takmış. O kel olduğu için mi şapka takmış? Onu sadece bir kez bağışlayalım. He Kitty, bekle. Bir kedi mi konuşuyor? Konuşma şekli ne peki? Luke da Kitty'yi görmek istedi. Kitty de Luke'u görmek istedi, değil mi? Bunu neden yaptın? Bunun için çok çaba sarf ettin. Neden? Bana neden rüyanı mahvettiğimi Bana neden rüyanı mahvettiğimi söylüyorsun?
Ben üzgünüm. Biletim kalmamış lan. Artık bu kadar güzel davranmanın bir faydası yok. Kötü Kitty, kötü Kitty. Luke'u suçladığını sanıyordum. Ne? Luke Kitty'nin abisi mi? Kitty dünyadaki en iyi kedidir. Tabii canım, tabii. Fakat ben eğer bu kadar korkunç bir rüya yaparsan bazıları onun bir canavara ait bir şey gibi karıştırabilir. Luke da yaptı diyebilirim. Ya da iyi nedenleriniz olsa bile birisi yanlış anlayabilir ve incinebilir diyebilirim. Biletim kalmamış. Bir dakika, ben bileti izleyip hemen geleyim. Evet arkadaşlar, kararımı verdim. Kitty yanıldı mı? Kitty bunu bilmediğin için yaptı, öyle değil mi? Yok, Kitty'den nefret mi ediyor? Mümkün değil. Kitty üzgün görünüyor. Onu neşelendirmeli miyim? Bir daha yapmaması için onu söylemeli miyim? Kanka zaten yapmış ki. Ben neşelendireyim onu. Kitty'nin iyi bir yere gitmesini istiyorum. Luke'un Kitty'den nefret etmesine imkan yok mu? Demiş. Luke en çok Kitty'yi seviyor. Kitty Luke'u seviyor. Kitty'nin Luke'u sevdiğini biliyoruz. Luke biliyor mu? Görünüşe göre Kitty Luke'u da seviyor, değil mi? Luke biliyor musun? Demiş. Aga be, ağlama be. Ne diyeyim? Eğer onunla daha sonra tekrar karşılaşırsan o zaman anlarsın. Ben ona söyleyeceğim. Ben ona söyleyeceğim. Yine reklam. Bana söyleyecek misin? Tabii ki de. Kitty Luke ile söz mü? Söz.
Biliyor musun, Kitty Luke ile biraz kestirmek ister misin? Luke uyuduktan sonra kısa bir süre hoşça kal diyelim. Sana uyar mı? Evet, kısa bir süre birlikte vakit geçirmek sorun değil. O zaman biraz dışarı çıkıyoruz demiş Aiden. Bu borcumu geri ödemem için yeterli mi? Luke iyi olacak mı? Zor bir soruyla karşı karşıyayız. Luke iyi olacak mı diyelim. Luke'a gerçeği söylemeliyim değil mi? Ve eğer bunun o neresi Türkçe lan? Eğer bunun unutulmasına izin verirsek sonunda unutmaz mı? Luke'a gerçeği söylemeliyim bence. İşte ben de sana soruyorum Aiden. Oh, Aiden Luke'un Eugene'ye kaç kez yumruk atacağını sayıyor. Eugene bile güvenir miydi? Genellikle insanlar uyandıklarında rüyalarını unuturlar. Luke'un tüm bu rüyayı unutabileceğini mi söylüyorsun? Demiş. O halde kesinlikle Kitty hakkında konuşmalıyım ve onun anılarını canlandırmalıyım diyebilirim. Ya da eğer Kitty hakkında konuşursam benim tuhaf bir insan olduğumu düşünebilir de diyebilirim. Onun anılarını canlandırmalıyım bence. Eyvallah kanka, eyvallah. Deli olduğuna şüphelenebilir. Ben o kadar düşünmemiştim. Ne gülüyorsun lan? Eugene bir aptal, nasıl bu kadar ileri gitmezsin? Ben denedim biliyorsun. Ben daha çok deneyeceğim. Ben daha çok deneyeceğim.
Hayden bundan sonra sana öğretecek. Yarından itibaren Luke'a göz kulak ol ve hayallerini hatırlayıp hatırlamadığına bak. Onunla hemen konuşmak zorunda değilsin. O kadar mı? Pekala, ona hemen söylersem bu onu daha da üzecektir. Denediğini ve yanlış bir karar olduğunu demiş. Nice. Hayden'ın Gani ile gitmek istediği bir yer var. Madem başka bir yere geçtik, bu videoyu da burada sonlandıralım. Bayağı gündür, yani bayağı bir gündür video gelmiyordu. Hani çünkü okullarda başladı yani. O yüzden hafta sonu bayağı bir video gelecek. Bayağı bayağı bayağı. Hafta sonu video çekeceğim. Büyük ihtimalle pazar günü bayağı bir video gelecek size. Bir de yani bir tane daha bunun benzeri aynı yapımcının yaptığı bir tane oyun var. Onu da oynayacağım. Seven Days diye. Yani bir tane gün, yani 7 gün veriyorlar size. Bir tane güne yarım saat, bir saat falan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.